Bağımlılıktan uzak beş yüz otuz yedinci günüm. Biraz önce ChatGPT ile bir sohbet kaydı oluşturmayı denedim. Tüm sohbetler olduğu gibi bu sohbete de olabildiğince hazırlıksız geldim. Diyaloğun biraz spontan gelişmesini istedim fakat arka arkaya benzer yanıtları verdi. Kaydı tekrarlamak açıkçası gözümde büyüdü. Kendisiyle vedalaştım. Bir süre görüşmemek üzere. <coughs> Devamında bir kısa bir kayıt açayım, yayın açayım. Öylelikle fikirlerimi paylaşayım dedim. <clears throat> on beş gündür öksürüğüm devam ediyor. Biraz da ağırdan alıyorum. Belki yayına katılanlar olur diye. Her zamanki mekanımdayım. Video kayıtlarını yaptığım mekanda. Karışık T V merhabalar. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sim merhabalar. Teşekkür ederim. Gelmeden de içtim zaten Sim ya. Sağ olasın. Biraz ağırdan alıyorum. Belki yayına katılanlar olur diye. Zaten gündemimde de çok özel bir şey yok. Belki de, e, yedi sekiz dakikada toparlayacağım. Kısa bir kayıt olmasını umuyorum. Eren merhabalar. Hoş geldin.
Felix merhabalar. <laughs> Eren acaba nereye geldin? Ne düşünüyorsun? <laughs> Tamam, yayına başlıyorum. Herkese merhabalar. Kumar bağımlılık, bağımlılığından uzak beş yüz otuz yedinci günüm. Bu YouTube kanalında kişisel deneyimlerimi ve yolculuğumu paylaşıyorum. Bugün üç yıla yakın süredir görüşmediğim bir arkadaşım geldi yaşadığım şehre. Çok plansız bir ziyaretti. Dün seslendi, haber etti. Yani bu sabaha kadar e, tam netleşmemişti. Ben nasıl ağırlayayım, ne yapabiliriz e, diye belirsizlikle düşünürken aslına bakarsanız birkaç saatliğine gelecekti sadece. <clears throat> Ya dedim e, ben de kahvaltı yapmayayım. Öğlen iştahla bir güzel yemek ısmarlayayım kendisine. E, bir arkadaşı daha dahil oldu. O da e, birkaç yıldır burada yaşıyormuş. Tamam dedim, birlikte gidelim. Hem tanışmış oluruz, vakit geçiririz. Hem de daha fazla e, birlikte vakit geçirmiş oluruz. Ayrı ayrı vakit ayırırsan zaten zaman yetmeyecek. üç kişi iki bin yedi yüz T L para verdim yemeğe. <clears throat> Pahalılığını, ucuzluğunu geçiyorum. Ee, şu andaki ekonomik durumumdan genel olarak değil de birkaç başlıkta bahsetmek istiyorum. Ee, hala çok ciddi borcum var. Eşimin de ciddi borçları var. Ee, neredeyse belki yüzde yetmiş beşi sekseni kumar bağımlılığıyla alakalı, kumarla alakalı. Ee, çok ciddi bir ödeme düzenim var. Borçları çok düzenli ödüyorum. <coughs> Geçen on günde bağımlılıktan uzak kaldığım süreçte yaşamımdaki olumlu değişimlere odaklandım ve haliyle e, yani satın alma kararlarımdaki özgürlük ve e, ekonomik sorumluluklarını, sorumluluklarımı yerine getirebiliyor olmam çok ön plana çıktı. E, çünkü sosyal bir yaşantım yok. E, toplu etkinlikleri veya bireysel hobileri yaşamıma adapte edemedim. Ciddi bir eksiklik.
Açıkçası aklıma gelen şeyler e, dediğim gibi ekonomik sorumluluklarını yerine getirebilmem e, ve harcama yapabilecek durumda olmam. Ya bugün biraz onun üzerine konuşmak istiyorum. Yani yemek ücretini ödedim iki bin yedi yüz lira. Zaten hesabım ciddi şekilde eksi de. Hatta kredi kartından da biraz fazla harcama yaptım birkaç ayda. Hiçbir rahatsızlık duymadım bu harcamadan dolayı. Tam tersi çok mutlu oldum. Ee, en ufak bir endişe yaşamadım. Arkadaşımı nasıl ağırlarım, ne yapabilirim diye. Muhtemelen, hatta kesin, eğer e, bağımlılık sürecimde bu arkadaşım ziyaretime gelmiş olsaydı, e, onu nasıl ağırlayacağıma dair çok yoğun stres altında yani düşüncelere kapılırdım. Para arayışına girerdim. Başka arkadaşlardan borç talebinde bulunurdum. Bir vesileyle e, hani harcama yapmama ihtimalim gündeme gelirse bundan ciddi sevinç duyardım, rahatlama hissederdim. Velhasılı kelam, borçla da olsa harcama yapabilecek bir kapasitem var şu anda. İhtiyaçlarımı giderebilecek bir kapasitem var. Evimizde e, yani küçük bir kızım var. İki buçuk yaşında diyeyim. Tam iki buçuk değil ama yaklaşıyor. Onun beslenmesiyle alakalı, bizim beslenmemizle alakalı. Hani sağlıklıdır, değildir, o kısımları es geçerek ifade etmek istiyorum. Neredeyse tüm gıdalara ulaşabilecek durumdayım. Yani e, işte et ürünleri de satın alabiliyorum, su ürünleri de satın alabiliyorum, e, bakliyat da alabiliyorum, her şeyi alabiliyorum. Yani gıda ile ilgili her şeyi alabiliyorum. Faturalarımı düzenli ödüyorum. Hiç aksamıyor. Aksayanlar sadece unutkanlıkla alakalı. Derken aksattığım bir şey aklıma geldi. Aidat. Ee, o da sanırım e, <coughs> WhatsApp grubunda bir problem var. Mesajlar bana gelmiyor. Yani mevcut borçlarımı da çok düzenli ödüyorum. Onun dışında e, yani zorunlu gibi gözükmeyen, mesela yakınlarda e, eşime ve çocuğuma tamamlayıcı sağlık sigortası poliçesi aldım.
Önceki kayıtları dinleyen arkadaşların tamamı hakim olacaktır. E, araç ciddi arıza göstermişti. Belki yüz yirmi bin T L, evet yüz yirmi bin T L civarında bir para vermiştik. E, kardeşimden almıştım ben o parayı. Her ay on bin T L olarak düzenli olarak ödüyorum. Yani hem ödemelerim düzenli hem de e, yeni bir harcama kalemi gündeme geldiğinde borçla da olsa bu harcamayı yapabiliyorum. Yaşam standardım yani ekonomik olarak kötü gözükmüyor aslında. Yani temiz, huzurlu, güvenli bir ortamda, ev eşyaları eksik olmayan bir vaziyette e, yaşıyorum. Tamam, borçlu şuydu buydu. E, evet var. Yani bir yandan eksiliyor. Hasbelkader tatile gidebildim. Yani standardını falan artık es geçiyorum yani. İş yerinden çıktığımda eşim arıyor beni genelde. Ee, bir sipariş listesi veriyor. İşte şunları alalım, bunları alalım. Yani ekonomik olarak hiç kaygı yaşadığımı hatırlamıyorum bakın, hiç. Çok belki bir iki defa olabilir dostlarım. Ya, inanın hiç maddi bir sıkıntı, yani bunu alabilir miyim, alamaz mıyım, param var mı diye hiç hatırlamıyorum, inanın hatırlamıyorum yani. İşte beş yüz otuz yedi gün oldu. Bir iki istisna olabilir yani. Her zaman param varmış yani alışveriş yapacak. Market alışverişi yapacak. İki, market alışverişinin hani o da kayda değer bir rakam tutuyor artık. Yani her girdiğinizde ciddi rakamlar harcıyorsunuz. Bunun dışında e, size bahsetmediğim, bahsetmeme sebebim de şu. E, hem yanlış anlaşılabilir. E, yani evet, e, size güzel nakledemeyeceğim bunu. Ben e, <coughs> ticaret sayılabilecek e, bazı faaliyetlerde bulundum bu süreçte. Tamamen tesadüfen gelişti aslında. Yani dijital ürünler sattım, öyle diyeyim yani. Fakat e, şimdi işte paylaşma sebebim de şu. Hem e, Bazen o yaptığım faaliyetler yasal olarak e, problem yaratabilecek sınırlara yaklaşıyordu. Bazen etik e, problem yaratabilecek sınırlara yaklaşıyordu. Ben bu süreçte hem eşimle hem mesela Emre Hoca'yla e, veya terapistimle e, bu faaliyetlerimi paylaştım. Fikirlerini aldım. Yani bazen eşim dedi ki bu sınırı aşma. Hem zaman olarak çok zaman ayırıyorsun hem e, doğru bulmuyorum. Bazen terapistin benzer yönde yaklaşımları oldu. Bazen arkadaşlarımın, her neyse. <coughs> O faaliyetlerden de hem harçlık boyutunu aşan kazançlar elde ettim hem de indirimli alışveriş yapmama yol açtı o faaliyetler. O yönüyle de bir maddi kazancım oldu. Bu kısımdan size bahsetmemin sebebi, bu kısmı vurgulamamın sebebi şuydu. Ee, siz aradığınızda buluyorsunuz ya. Buluyorsunuz. Yani yeter ki arayın. Yeter ki arayın. Tabii ki bu kaydı dinleyecek dostlarımızın bir kısmı <coughs> öğrenci olacak. Veya zaten mevcutta yaptığı işler bedensel olarak, zihinsel olarak çok yorucu olabilir. Hani ekstradan bir iş yapmak için vakitleri veya mecalleri kalmayabilir. Hiç önemli değil. Hepimizin yaşamları farklı. Ama aramak için zaman varsa kapılar açılıyor ve yaşamınız e, bereketleniyor yani. Evet, en uygun tabir bu. <coughs> Bir kısmı es geçmek istiyorum. Ee, o da şu. Zaman zaman değindik. İnsan bağımlılık sürecindeyken o kadar düşkün bir vaziyette yaşam sürüyor ki, yani icabında yemek yemese bile sorun değil. Yeter ki o eylemi gerçekleştirsin, yeter ki kumar oynasın. <coughs> Fakat siz bağımlılıktan uzak, kumardan uzak bir yaşam sürmeyi önceliklediğinizde bu kez yaşamın zorları karşınıza çıkıyor. Ve siz e, kumardan bağımsız olarak zaten işte geliriniz yetersizse, mesela asgari ücretli çalışıyorsunuz, uyduruyorum otuz bin T L gelirle çalışıyorsunuz, eviniz kira, eşiniz çalışmıyor veya eşiniz de aynı ücrette çalışıyor ama işte ne bileyim yani büyük şehirdesiniz, kirası, aidatı, çocuklarınızın gideri, siz zaten zorlanacaksınız. Ee, bağımlılık devre dışı kalınca, basit haz devre dışı kalınca neyle karşılaştınız? Hem ciddi kumarın getirdiği borç yükü hem de ondan bağımsız olarak hayatın çok doğal problemleri. Herkesin karşılaştığı problemler çok yaygın şekilde. Önceleri siz bununla nasıl mücadele ediyordunuz? Kaçarak. Kumar oynuyorsunuz, haz alıyorsunuz, rahatlıyorsunuz. Ama artık bağımsızsınız, hayatınızda kumar yok. Bu sıkıntılar gözünüze çok gelebilir. Parantezi şimdi kapatıyorum. Bu anlattığım örneği, hali istisna tutarsak, e, bağımlılıktan uzak kaldığınızda hayatınız bereketleniyor. Geliriniz bereketleniyor, imkanlarınız genişliyor. Ben ekonomik manada şu anda dediğim gibi hala ciddi bir borç yükü altındayım. Belki bir yıla dahi bu borç bitmeyecek. Büyük ihtimal bitmeyecek. Fakat hayatımda bereket var. Çocuğumun ihtiyaçlarını hiç tereddütsüz karşılayabiliyorum. Hem de hiç azımsanamayacak giderler. Yani bizim diğer kayıtlarda ifade etmiştim. Bizim giderlerimiz yüksek yani. Öyle gelişti hayatımız. Giderlerimiz yüksek. Hepsini karşılayabildiğim gibi e, ekstra şeyleri de karşılayabiliyorum. Tabii bu arada hesaplarımı görseniz, işte maaşım, maaş hesabım eksi de kredi kartı borcum var. Zaten yirmi kalem borcum var. Kumar borçlarım videosunda görebilirsiniz. Fakat borçlanabiliyor olmak bile benim için ciddi bir seviye, ciddi bir statü.
Bu arada sizinle paylaşmadım. <clears throat> Sanırım üç dört gün önce, biraz üşengeçlik, biraz da iş yerinde aşırı yoğunum. üç dört gün önce e, takip ettiğim forumlardan birinde şey gördüm. E, hangi kredi sitesinin üzerinden ilerlediğinizde Findeks kredi notunuzu, şey, raporunuzu bedava alabiliyordunuz. Ya acaba paylaşayım mı bunu Telegram'da veya e, YouTube'un topluluk bölümünde diye düşündüm. Ancak o gün, daha doğrusu genel olarak bugünlerde iş yerinde çok yoğunum. O öylece kaldı. Oradan bedava bir rapor aldım. Kredi skorum bin altı yüz küsürlere çıkmış. Findeks notum. E, bir önceki yayınladığıma baktım. E, bin dört yüz küsürlerdeydi. Orada ciddi bir artış olmuş gene. Bir yüz elli iki yüz puanlık artış olmuş. E, belki e, borç yükünü azalttığım takdirde beş altı ay e, artık öngördüğüm süre şey de yapabilirim. Yani hesabım olmayan bankalardan hani faizsiz krediler falan veriyorlar ya arkadaşlar. Gerçi sembolik rakamlar onlar ama yirmi bin lira, yirmi beş bin lira, otuz bin lira. Bin tane kritere bağlı. Belki borç yüküm azaldığında o tarz faizsiz kredileri kullanarak da bir nebze e, şey yapabilirim yani. E, borçlarımı daha düşük faizle ödeyebilirim. Fakat benim daha büyük planım ekonomik manada e, borçlarımı e, bitirmeye yaklaştığımda ya da bitirdiğimde e, bir aile konutu almak için girişimde bulunmak. Sanırım o aşamalara geldiğimde bu kanal yayında olmayacak. Ben size veda etmiş olacağım. Ee, ancak hem mevcut dinleyiciler hem de e, ileride bu kanalla tanışma durumunda olacak arkadaşlara motivasyon olması açısından şöyle bir hayalim de var. Artık yılda bir mi olur e, video veya video şeklinde olmaz da sohbet kaydı şeklinde olmaz da gönderiler kısmında mı olur bilmiyorum. E, büyük ekonomik e, kararlarımı, satın alma kararlarımı, ekonomik durumumu paylaşmak istiyorum. Çünkü bunun motive edici olabileceğini düşünüyorum. E, harekete geçemese bile insanlar, dostlarımız, arkadaşlarımız, ya en azından e, hani benim yaşadığım konforu, rahatı, e, mutluluğu e, Bir anlığını da olsa sizin de paylaşacağınıza yüzde yüz eminim. Başarmış biri olmayı tırnak içinde ifade ediyorum. Çünkü ben bu hayatta başarının ne olup olmadığı konusunda çok özenli bir dil tutturmaya çalışırım. Yani hangi insanı hangi koşullarda başarılı diye addedeceksiniz? Bu bir sportif müsabaka değil ki, bir imtihan değil ki ve hangi noktada e, neticelenmiş olacak süreç ki siz başarılı olarak addedesiniz. Yani velhasıl kelam e, sanırım ben bağımlılıktan uzak kaldığım sürece başarılıyım. Evet, öyle tanımlayalım mesela. <coughs> Fakat aradaki dediğim gibi bir aile konutumuz olursa inşallah, belki bir otomobilimizi yenilersek ve benim e, en azından beni bunlar kadar, bunlardan daha fazla mutlu edecek seyahat hayallerim var. Mesela bir yazın en az bir ayını yurt dışında geçirmeyi istiyorum. Bir ay İtalya'da kalmak istiyorum mesela. Bir ay İtalya'yı gezmek istiyorum. Eşimle, kızımla. Böyle bir hayalim var. Hatta mevcut arabamla gitmek gibi bir hayalim var. on beş yıllık sürekli arıza veren, motorunu da yeni yaptırdığımız arabayla. Bilmiyorum, mantıksız mı? Olabilir, tamam. Var böyle bir hayalim. Böyle büyük, benim için büyük satın almaları veya <clears throat> hayallerimi gerçekleştirdiğim durumları çok uzun yıllar geçse de e, bu kanalda paylaşacağım. Fakat dediğim gibi belki yılda bir video kaydı olabilir. Her yılın son haftası olabilir mesela. <coughs> Veya yılda bir defa gönderiler kısmında yıllık rapor şeklinde paylaşabilirim sizinle. Velhasılı kelam, ekonomik manada hala borçlarım var ama hayatımda da bereket olduğunu düşünüyorum. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şöyle bir yorumlara bakacağım. Size veda edeceğim.
Aa evet, ben promosyondan bahsettim mi bilmiyorum. doksan beş bin T L promosyon verecekler bize. Bahsetmemişimdir ya. doksan beş bin T L promosyon alacağız. Ee, onu da halamın borcunu ödeyecektim. Kumar borçlarım videosunda o listede yazıyordur diye düşünüyorum. Ya o da iyice artmış yani, altmış beş bin T L'ye kadar ta- tekabül ediyor onu ödeyeceğim tutar. Bakalım ödeyeceğim yani, evet. Ee, kalan kısmı da kardeşime ödemeyi düşünüyorum. Araba için almıştım. Burak, çok teşekkür ederim. Ee, e, umarım güzel insan olabilirim bir gün. Cem Çetin, yanıt verildi. Evet, evet Sim, çok güzel ifade etmişsin. Yakışıksız, yakışıksız rumuzunu okumakta zorlanıyorum. İsmimle hitap etmen dışında senin adına mutlu oldum. Sağlıklı günler diliyorum. Sim, çok teşekkür ederim. Yakışıksız dostum, e, yorumlara bakıyorum fakat yorumlara şöyle bakıyorum. Söyleyeceklerimi söylüyorum, en son yorumlara bakıyorum ve veda ediyorum. Katkınız için çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz. Hepinize yaşamınızda mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.